Selam arkadaşlar. Bugün değişik bir içerikle sizlerle beraberiz. Oğlumla beraber bir challenge yapacağız. Yaklaşık 10 kilometrelik bir parkur var. Bu parkurda yürüyüp gelmeyi deneyeceğiz. Yani 5 kilometresi gidiş, 5 kilometresi geliş.
Eğer yürüyebilirsem babam bana Brawl Stars oyununda 950 elmas alacak.
Mışım. Öyle diyor. Peki yürüyemezsen?
Yürüyememe ihtimalim yoksa olursa eğer masaj yapacağım ya da bir ay tablet oynamayacağım.
Hı?
İkisinden biri.
İddia büyük. Bir ay tablet yok. Emin misin?
Ya da
Yarım saat masaj bedava gibi kalıyor bir ay tablet yokun yanında. Neyse yani olay bu. Çeşitli enstantaneler çekeriz. Görüşürüz. Hava 25 derece. Gerçekten güzel bir hava var. Kasım'ın 9'u. Kış gelmedi henüz. Bakalım, bekliyoruz kışı. Sabırsızlıkla ama gelmiyor. Şaka yaptım. Tabii ki sabırsızlıkla değil. Kışı niye bekleyeyim ki? Kar yağmayacak, bir şey olmayacak. Kar yağsaydı olurdu da. Yaz mı kış mı?
kar yağacak mı kış olursa? Öyle.
Bir karlı bir de karsız. Karlı. Kar yağacak mesela.
Ha. Kış mı yaz mı?
Evet.
Yazı düşüneyim, denize girmek falan filan. Söylüyorum. Kış. Çünkü yazın dışarı çıkıp oynama da şey oluyor. Sabah dışarı çıkıp oynamıyorum. Oynayamıyorum. Kar yağmazsa o zaman yaz. Çünkü kar her şey.
Peki siyah mı beyaz mı?
Siyah mı beyaz mı? Şöyle düşündüm. Mesela akşamları her yer kapkaranlık oluyor. İnsanın içine bir şey çöküyor. Yani umutsuzluk. Ama diyelim ki sabah oldu. Her yer bembeyaz. Her yer bembeyaz derken dışarısı falan bembeyaz. Umut geliyor.
Peki.
Ay.
Birini seçmek zorundasın.
Evet.
Babam annemi.
Ya bu soru var.
3, 2, 1, 0.
Hayır, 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 hayır. Hayır. Ya bu ne? Bu soru hiç şey adil değil.
Birini seçmek zorundasın hadi.
Bu soru adil değil. Annem beni doğurdu ama sen de sürekli eğlendiriyorsun.
Sadece eğlence mi?
Eğlence, bana bir sürü şey aldın. Anneme söylesem almaz mesela. Bunun gibi daha bir sürü şey. Ama annem de beni doğurdu. Anladın mı? İkisi de eşit.
Peki Melisa'yla bir saat beraber takılmak mı? Yani oyun oynamak falan filan hani.
Evet.
Yoksa tabletle 24 saat sana vereceğim. Sınırsızca oynayacaksın 24 saat.
Melisa'yla bir saat daha eğlenceli olur.
İçin.
Ama tablette bir süre sonra sıkılmaya başlayacağım. Çünkü mesela bir şey oluyor, artık oynamaktan sıkılıyorum. Ama Melisa'dan sıkılmam çünkü her türlü oyun oynuyor.
Uçmak mı? Sınırsız paranın olması mı?
Uçmak. Uçmak tabii ki. Evet. Peki ışık hızı gibi çok hızlı olmak mı yoksa geçmişi veya geleceği değiştirebilmek mi?
Işık hızı. Beklemediğin cevabı verdim değil mi?
Lamborghini sahibi olmak mı? Porsche sahibi olmak mı?
Lamborghini sesi çok güzel.
Ben de Lamborghini'yi seçerdim. Uzaya çıkabilmek mi? Hiçbir alet olmadan tak diye uzaya çıkabilmek mi?
Nasıl yani?
Yok.
Uçarak mı?
Evet, direkt ikisini de yapabiliyorsun.
Işınlanarak mı?
Onlar mı? Yoksa dünyada herhangi bir yere öyle gitmek mi?
İkisi de aynı oluyor. Zaten uzaya çıkabiliyorsam dünyada da her yere istediğim yere ışınlanarak giderim.
Hayır. Hayır, sadece uzay olarak o.
Birinde sadece uzaya çıkabileceksin. Birinde ise dünyanın herhangi bir yerine gidebileceksin.
Evet.
Kesinlikle uzay. Dünyanın herhangi bir yerine uçakla falan bir şekilde gidersin.
Bir adam varmış. Yorgunluktan böyle bitmiş. O adam kimmiş?
Mr. Yorgun.
Hayır. Yorgunluktan bitmiş diyorum. Söyle mi?
Söyle.
Saim.
Sahi mi?
Evet, birazdan.
<laughs> Ben niye biteyim oğlum? Sen biteceksin.
Yo.
Yürüyüş yolunun başlangıcına geldik. Ne düşünüyorsun?
Mutluyum. Çünkü 950 elmasım olacak.
Birazdan başlayacağız.
Evet.
Hazır mısın?
Hazırım, çok hazırım.
Tamam. Söyleyeceğin son bir şey?
Kazanacağım.
Umarım. Ve
Yürüyüş başladı.
yürüyüş başladı.
Şu an hala enerjiyim ben.
Sen enerjiksin de benim sırtımdaki çantayı ne yapacağız?
Başlayın. Onu bilmem. Ben hemen şöyle eğlenceli yorulmama buglarıma başlayayım.
Neymiş o?
Kaldırımda yürüyerek oyun oynama.
Kaldırımda yürüyerek oyun oynamam. Bir süre sonra hiç sana enerjin olmayacak.
Evet, oyun.
Al bakayım biraz da sen tut.
Ağırlığı bana yükleme.
<laughs>
Al şunu.
1.17'de 1.15'te başladık. Bakayım bir.
Ben hazırım. Hazırım, hazırım, hazırım.
Dur bakalım.
Hem de öyle bir hazırım ki. Şöyle uyuyarak yürüyeceğim.
Of aman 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 bıktım. Çok yavaşladın.
Oo böyle de. Aa.
Bayağı bir yavaşladın. Yoruldun mu?
Yo.
Yorulduysan geri dönelim.
Yo hayır sakın. Olmaz, ben o 950 elması kaçırmam. Şu an 30 metre olmuştur. Olmuş. Oo çok hızlı geçiyor.
Kaç metre?
30. 30 olmuştur. Kaç?
200 metre olmuş.
Oo çok hızlı geçiyor. Var ya bu hızla ilerlersek var ya çok güzel hemen bitiririz bunu.
Daha 10 kilometre.
Evet, bir gün de bir annenle challenge yaparsın olmazsa.
Aa, annem aşırı kolay. O şimdiden o 2-3 kilometre gidecek, sonra yoruldum, tam iddiayı sen kazandın der.
Annen. <laughs>
Annemle olursa benim için daha iyi.
Ama sen her iddia aynı olmaz. Yani onunla yürüyüş yapmazsın, başka bir challenge.
Aa, annem hepsinde kolay.
Mesela ne bileyim yemek yaparsınız.
Aa, yaparım, çok kolay. Yumurta yaparım, patates yaparım, mantı da yaparım.
Annenle baş edebilecek misin? Baş edebilecek misin annenle?
Salata bile yaparım ben. Bir gün hatta yemeği ben yapmıştım ya.
He.
Onun çok daha fazlasını yaparım. Salata yaparım. Patates yaparım, haşlanmış yumurta yaparım, normal yumurta yaparım, gözde yumurta yaparım. Bunları biliyorum.
Sadece yumurta mı?
Yumurta değil yani, onları da biliyorum. Onu söyledim. Baba aşırı kolay ya. Ben bunu kazandım. Çok kolay.
<laughs> Göreceğiz bakalım.
Evet, göreceğiz. Çok kolay 10 kilometreymiş. Ben 15-16 kilometre, 20 kilometre yürümüş adamım.
İyi de daha şu an 360 metre oldu.
Tamam. Çok kolay.
<laughs> 10 kilometre olmasına daha çok var.
Tamam. 1 kilometre oldu mu söyle. Tamam mı?
Hı.
Ona göre ne kadar yorulacağımı hesaplayayım. Alıyor sadece.
Bu köprü de bayağı bir uzun bir köprü. Herhalde nereden baksan 250-300 metre vardır. Güzel bir köprü yapmışlar böyle. Şurada çok tatlı bir manzara var. Hava o kadar güzel ki. Yani evde durmayın, çıkın dışarılarda gezin. Bugün çok güzel hava. Değil mi? Yakışıklı.
Evet. Aşırı güzel.
Havalı, havalı şey.
Şu an öyle bir mutluyum ki 950 elmasım olduğu için.
2 kilometrede görüşürüz. Şurası çok hoşuma gitti ya. O yüzden bir çekeyim dedim. Derin. Bir gün galiba buradan atlayacağım aşağıya. Çok güzel görünüyor. 2 kilometre oldu. Ne durumdasın?
Bacaklarım iyice güçlendi.
Sanki böyle topallıyor gibisin. Sanki bir yavaşlama mı oldu? Sanki kaybedecek gibisin.
Bacaklarım kim söyledi?
Yüzünde bir kaybeden adam ifadesi görüyorum. 3 kilometrede görüşürüz. 3 kilometre.
Evet.
Ne düşünüyorsun?
Çok mutluyum. Çünkü sadece bunun 3 katı daha yürüyeceğiz. 3,5 katı.
Şu an için 34 dakika oldu. Gayet iyi gidiyoruz. Barış Kerem sanki yürüyemeyecek gibi.
Ne? Yok.
Öyle hissediyorum.
Kim demiş? Bekle, ben hiç daha.
Sanki yürüyemeyecekmişsin gibi.
Yo. Ben vücudumu zorlarım. Yürüyemesem bile. Hem öyle olmayacak.
O zaman 4 kilometrede görüşürüz mü?
Evet.
Görüşürüz 4 kilometrede. Ve arkadaşlar yolun sonuna geldik.
Bitti. Kazandım.
Ansızın bitti. Ben anlamadım. 5 kilometre diye biliyordum ben. Meğersem 3.22 kilometreymiş. Barış Kerem bu durumda kazandığını iddia ediyor.
950 elmasım hayırlı uğurlu olsun.
Kazandığını iddia ediyor. Ben de bunun adaletsiz olduğunu düşünüyorum.
Hayır ama bitirdim yürüyüşü yolunu. Allah Allah.
Neyse, kazandım. Tebrik ederim.
950 elmas.
Tamam, tebrik ederim.
Ben de seni tebrik ederim.
Kaybettik. Ne yapacağız bilmiyorum. Kaybettik.
950.
O zaman sizi şöyle bu manzarayla baş başa bırakayım.
Şu an 5.29 kilometre oldu ve Barış Kerem kazandı.
Şu an geri dönüyoruz. Geri dönüyoruz şu an. Bir kilometre sonra geri dönmüş olacağız.
Hiç vazgeçecek gibi durmuyor.
Evet, niye vazgeçeyim?
Niye vazgeçmiyor bu çocuk?
Çünkü işin sonunda çok büyük bir ödül var.
Çok büyük.
Kaybeden adam. Bu da kazanan.
Sana da gümüş şey veriyoruz, kupa.
Niye üzülmeyeyim diye mi?
Evet. Al.
Hayır.
Al.
Üzülmek istiyorum. Bırak acımı yaşayayım.
Tamam. Bende elmas var. Al altını.
Bırak acımı rahatça yaşayayım. <laughs>
Köprü de bitiyor. Az kaldı o yüzden. Evet, ben çok mutluyum. Babam için biraz üzüldüm ama 1000 lira harcayacak çünkü bana. Olsun. Sen katlanabilirsin değil mi baba?
Ha, katlanırım inşallah.
İnşallah dediğine bakmayın. Yani katlanır o. O şey bir baba, güzel bir baba. O beni çok sever. Ben de onu çok seviyorum.
<laughs> Evet, challenge'ımız bitti. Toplamda 6 kilometre falan yürüdük. 5 kilometre diye düşündüğümüz yer 3 nokta küsür kilometre çıktı. Böylelikle Barış Kerem kazandı. Neden o kazandı bilmiyorum ama o kazandı.
Neden ben kazandım? Azim.
Kilometre azdı bir kere. Azimle ne alakası var? Ben 5 artı 5 10 kilometre olarak düşünmüştüm.
Ayağımın tabanı çöktü. Azimliyim ben.
Şu an 3 artı 3 6,5 kilometre falan gibi bir şey oldu.
Evet.
Neyse, sen kazandın. Ben kaybettim. Güzel bir yarıştı. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bugün farklı bir içerikle sizlerleydik. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.